Sen miydin?
Bu ne anne?
Kurtuluş biletimiz. Ceren'in bir otel odasında adamlarla görüntüleri. Bu görüntülerdeki adamların hepsi bebeğin babası benim demeye hazır.
Sen demek sen başından beri Ceren'i bununla yönetiyordun.
Baban testin sonucunu alıp evin başımızın üstüne yıkmadan önce önüne bunu koyacağım. Kızın sözüne karşı benim sözüm. Sen ne yapıyorsun? O bizim tek şansımız.
Ben annemle ilk kez suç ortaklığı yapmaya başladığımda 8 yaşındaydım. Diğer arkadaşlarımla oyuncak arabalarla oynadığı yaşta yani. Onlar arabalarını <laughs> yarıştırırdı, ben annemle sır saklardım. Kaç çocuk anne, kaç çocuk annesinin suç ortağı olarak büyümek zorunda kalır ki? Anne ben kendimi kurtaramadım. Sen kendini kurtar. Çünkü artık bir ortağın yok.
Günaydın. Yolculuk nereye?
Baba.
Bagajı kapatınca hayırdır dedim. Tatile falan mı çıkıyorsun?
Anlamadım.
Canım insan bagaja ne koyar? Bavul falan mı var?
Ha, yok, servise verecektim de arabayı. Sağına soluna bakıyordum işte.
Erkencisin bayağı.
Servise vereceğim dedim ya.
Hı.
Erteliyordum bayağıdır. Ya erken kalkınca halledeyim dedim.
İyi.
Sen de erkencisin.
Hı hı. Erkenciyim.
Sen nereye?
Benim de işlerim var. Bugün artık...
Testin sonuçlarını alacaksın.
Hı hı. Hadi bakalım. Baba oğul yolumuza gidelim. Sonra da gönül rahatlığıyla birbirimizin yüzüne baka baka konuşalım.
Hay! Ha gündüz niyetine. Ödümü koparttın be çocuk. Hayırdır? Sen ne ayaklandın bu saatte?
Ya öyle uykum kaçtı, uyuyamadım babaanne ya.
E hadi o zaman. Ben kahvaltıyı hazırlayayım. Sen fırına git bir sıcak poğaça falan alıver.
İştahım yok, öyle peynir ekmek bir şey yapsan yeriz.
Aa, senin iştahın yoksa benim iştahım var canım. Hadi sen gidiver, hadi. Hadi oğlum, hadi. Hadi kalk, hadi.
Ya babaanne. Ya babaanne ben şimdi çıksam yarım saate oradayım, bir saate dönerim ya. Gözünü seveyim yapma ya.
Ha tamam işte, tam kahvaltı saatine yetişirsin. Hadi oğlum, hadi. Hadi, hadi. Çok canım çekti oğlum, hadi.
Ya babaanne tamam niye itiyorsun? Gidiyorum. Allah Allah.
Çekil bakalım Civan Efendi ayak altından. Çekil de babaannen kurtarsın paracıkları.
Cephaneliğe bakalım.
İtersen cüzdanı unuturum tabii. Ha, niye itiyorsun? Niye itiyorsun ki yani?
Ne uykun varmış be kadın. Top patlasa duymayacaksın.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Hop oturup hop kalkacağına mışıl mışıl uyuyorsun ha Şeniz Hanım. Oh ne ala. Bana burada karabasanlar çöksün, sen orada uyu. Yok öyle yağma. Tabii senin tuzun kuru. Bakalım oğlun babasına da karısına da Ceren'in hesabını verirken uyuyabilecek misin? Hesap vakti geldi hanım, geldi. Göreceğiz bakalım dünya kaç bucakmış. Kardeşiyle gönül eğlendirip ablasına nikah kıymak, kızcağızın kanına girip karnındaki bebeği başkasına yamamak neymiş göreceğiz bakalım.
5 dakika Ceren. Sadece 5 dakikam var.
Agah hoş geldin.
Hoş bulduk başhekimim. Test sonuçları çıktı mı?
Şöyle odama buyurun lütfen.
İlk defa uçağa bineceğim biliyor musun? Bu benim ilk uçuşum olacak. Kadere bak be, ne kadar şanslı. Business class yani.
Ekonomi.
Ekonomi? Sen bu para işini halletmedin mi Cenk? Sen annenden para almadın mı? Tık yok bizde. Öyle dımdızlak gidiyoruz Amerika'ya.
Amerika'da tanıdıklarım var Ceren, çalışacağım.
Tabii. Tabii tabii. Çalışırsın. Çek kenara hadi.
Delirdin herhalde.
Delirmedim, susadım. Dilim damağım kurudu sinirden. Çek kenara.
Ceren alana geliyoruz zaten. Sabret birazcık.
Bana ne alandan malandan ya? Susadım diyorum sana, susadım. Su içmem lazım. Çek kenara. Hah, dur bak orada benzinlik var. Dur şurada. Dur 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 dur. Al. Buradan al. Ben de alışayım bu durumlara bari.
Ya suyun. Niye indin ki arabadan sen?
İndim. Çünkü kaçmıyoruz.
Ceren hadi bin şu arabaya hadi. Hadi bin arabaya hadi.
Cenk ben şaka yapmıyorum. Ciddiyim. Dünkü söylediklerimde de ciddiydim. Sana parasızlık dışında her şeye tahammül ederim derken ciddiydim. Özür dilerim ama ben enayi değilim Cenk. Ben burada ailemden uzakta, dünyanın bir ucuna gidip göçebe hayatı yaşamak için hamile kalmadım. Sırf senin o güzel yüzün kızarmasın diye köşkümü bırakıp beş kuruşsuz sürünecek değilim.
Tamam peki. Peki kalıyor musun? Keyfin bilir. Ben gidiyorum. Sana da hayatta başarılar diliyorum.
Sen de gitmiyorsun.
Ceren! Ceren!
Pasaportunu yırttım. Artık sen de gidemezsin.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı, aferin. Çok iyi numara ama Kıbrıs'a gitmek için pasaport gerekmiyor canım.
Cenk! Peki bunlar da mı gerekmiyor? Bu durumda sen de hiçbir yere gidemiyorsun. Ama ben senin yerinde olsaydım benden önce köşke yetişmeye çalışırdım. Anca beraber, kanca beraber. Ay böyle sabah sabah gözümü açmadan geldim vır vır konuşuyorum ama dün geceden beri abim dert oldu içime.
Damla, bak beni yanlış anlama ama...
Bir tuhaf değil miydi sence de? Yani teknik olarak bunu senin benden daha iyi bilmen gerekiyor karısı olduğun için ama... Bir dakika ya, sen sabah abim bir yere gitti demiştin. Nereye gitti demiştin?
Damlacığım, bak şöyle yapsak. Sen beni sorguya çekmek yerine mesela abini arasan. Hani telefonla. Ha ben de bir...
Ay o ne o?
Ay ben mektup işini şimdi anladım. Siz böyle aşk mektupları falan hesabı. Ay cicim ayı romantizmi mi böyle? Ha? Yani gerçi eski kafa ama çok klas. Mektup mu kaldı yani? Ay benim bu abim böyle bedelliye askere falan gitse sana destan yazar o zaman. Yani insan aynı odada yaşadığı karısına mektup yazıyorsa askerde neler yazmaz değil mi ama? Ay yoksa abim seni böyle mi tavladı? Ay benim abim Don Juan'dı, ne ara Romeo oldu ya?
Bakalım oğlun babasına da karısına da Ceren'in hesabını verirken uyuyabilecek misin? Kardeşiyle gönül eğlendirip ablasına nikah kıymak, kızcağızın kanına girip karnındaki bebeği başkasına yamamak neymiş göreceğiz bakalım.
Derviş, benim silahı gördün mü?
Yok oğlum, ne silah?
Makara yapmayın lan, benim silahı.
Yok oğlum, ne silah? Silah milah görmedik biz.
Ya demin tuvalete giderken çıkartıp masanın üzerine koydum. Şimdi yok.
Emin misin oraya bıraktığına?
Eminim.
Hayırdır Civan Bey? Sen öyle eve girip dolanmazsın. Ablana mı baktın? Daha uyanmadı herhalde. Civan, iyi misin oğlum sen?
Nerede?
Kim nerede? Ablana mı baktın diyorum, uyanmadı diyorum ama.
Hocası. Nerede?
Oğlum, iyi misin? Ne yapacaksın ki Cenk Bey'i? Tövbe tövbe. İyi saatte olsunlara gelmiş gibi.
Ay erkekler korksun vallahi. Yani Cenk Karaçay'a mektup yazdıran hayat Ahmet'e Mehmet'e neler yapmaz değil mi ama? Ay sen de şu mektubun böyle azıcık ucundan birazcık göstersene ya. Biraz dalga geçeyim ya. İki satırcık.
Damla, önce ben bir okusam. Sen çıksan da önce bir ben okusam değil mi?
Ay ben seni anladım. Sen utanıyorsun. Ay canım benim ya. Yeni gelin.
Aa, rüyanda mı gördün?
Civan?
Nerede?
Ama yani yeni evlilerin odasına da böyle kapı bile çalmadan...
Nerede?
Ay boş mu bakıyor bu?
Kim? Kim nerede?
Kocan.
Ay bu da abimin peşinde ya.
Ceren'in bebeğinin babası olan o şerefsiz kocan nerede?
Ben oğlanı fırına göndermiştim. Ne oldu ki şimdi?
Fırın mırın bilmem. İyi saatte olsunlara uğramış gibiydi. Tuhaf da oğlan. Vallahi billahi yüzünden korktum ben. Böyle cam göz cam göz bakıyordu.
Bismillah. Bir bu eksikti. Bu niye geldi?
Nerede o?
Bak bir şey var diyorum işte. Annesi bile geldi.
Nerede diyorum, nerede?
Yukarıda biz de ona koşuyorduk.
Ceren nerede?
Sen kendinde misin? Ne dediğini farkında mısın?
Yok. Yok yok kendine falan değil bu kızım. Yani baksana. Havale falan geçiriyor bu. Kal gelmiş buna. Zaten normalde bakmıyor. Böyle tuhaf tuhaf bakıyor. Bak normal değil bu. Ben sana söyleyeyim yani.
Ablacığım, kim sana ne dedi bana bir tane tane anlatır mısın?
Sen çağır kocanı. Hadi. Hadi. Çağır gelsin o şerefsiz.
Ay ama ayıp oluyor yani şerefsiz falan.
Sen bir sus. Bir sus artık ya. Civan, emin misin? Babaannemi doğru duyduğuna emin misin?
Nerede? Ceren nerede?
Ne Ceren'i kız? Ceren mi geldi ki buraya? Oh.
Civan ne anlatıyor?
Bismillah.
Civan doğru mu diyor babaanne? Aradın mı Şeniz'i? Gerçekler ortaya çıkacak diye dövündün mü?
Ne demiş? Söylesene kızım, ne demiş?